Efendim, Kemankeş Paşa geldi.
Gelsin.
Beni çağırtmışsınız Ayas Paşa.
Hayreddin gemiden inmemiş.
Evet. Gizlice girdiğini düşünüyorum.
Deryaları bildiği kadar siyaseti de iyi bilir. Belli ki korsanlık günlerine geri dönmek istiyor.
Her yerde arıyorlar. Bulunduğunda bu yaptığının izahını verecektir. Başka bir mesele yoksa
Var paşa, var. Hususi bir mesele daha var. Kızım, Şükufe'den haberin var. Seni onunla evlendirmek istiyorum. Sen ne düşünüyorsun?
size damat olmak istemeyen yoktur payitahtta. Elbet ben de isterim. Lakin ben yakında evleniyorum.
Kiminle evleniyorsun paşa? O kadınla mı? Korsan Hayreddin'in kardeşi, hapishane kaçkını Seyyare'yle mi? Bir tarafta şan şeref sahibi benim kızım, bir tarafta o.
Dikkat edin Ayas Paşa. Müstakbel zevcem hakkında böyle konuşmak sizin gibi şanlı şerefli birine hiç yakışmıyor.
O kadın senin istikbalini bitirecek paşa.
Ben zevcemden eminim.
Öyle mi paşa? Kereste meselesi. Nereden çıktı sanıyorsun sen? Bu işin altında Hayreddin ve kız kardeşi var. Paşa, Hayreddin kendini senin yerinde görüyor. Kaptanı deryalık için ne çalımlar attığının farkında mısın sen? Hakkındaki bütün delilleri bana onlar verdi. Zevcem olacak dediğin kadın verdi.
Yalan söylüyorsunuz.
Göreceksin paşa. Göreceksin.